Seçim zamanları kapısına gittiğimiz arkadaşlarımıza bir borcumuz var. En azından gidip bir kere dahi olsa e, uyarmamız lazım. Bundan faydalanmalarını sağlamamız lazım. otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihine kadar olan borçları için yapılandırmaya başvuran üyelerimiz borç
Kotonisan ayı meclis toplantısı yapıldı. Aylık faaliyet raporları ardından mesleklerin gruplandırılması rehberinde yapılan kod değişikliği görüşüldü ve onaya sunuldu. Kocaeli Ticaret Odası Başkanı Necmi Bulut, oda aidatlarının yapılandırılmasına ilişkin son başvuru tarihinin otuz bir Mayıs olduğunu belirtti.
Seçim zamanları kapısına gittiğimiz arkadaşlarımıza bir borcumuz var. En azından gidip bir kere dahi olsa e, uyarmamız lazım. Bundan faydalanmalarını sağlamamız lazım. otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihine kadar olan borçları için yapılandırmaya başvuran üyelerimiz borç
Bulut, üyelerin bu tarihe kadar Kocaeli Ticaret Odası'na başvuruda bulunabileceğini söyledi. Bulut, borçların yapılandırılması ile ilgili de açıklama yaptı.